Sevgili Türk halkı, koronavirüs pandemisiyle mücadele ettiğimiz bu önemli günlerde evde kalmamız çok önemlidir. Evde kal çünkü.
Sağlıklı olsak da virüs taşıyabiliriz.
Bilmeden dışarıda başkalarına bulaştırabiliriz.
Dışarıda sağlıklı görünen bir kişi fark etmeden bize bulaştırabilir.
Bize bulaşan virüsü evimize taşıyabiliriz.
Kendimizi korumak için evde kalmalıyız.
Ailemizi korumak için evde kalmalıyız.
Toplumu korumak için evde kalmalıyız.
Salgını önlemek için evde kalmalıyız.
Evde kal.